Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seçilmiş son başbakanı, Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu ve çok kıymetli eşi Sayın Saadet Davutoğlu teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım, şerefler verdiniz. Evet salon, hazır mıyız? Evet, yerlerimize geçelim, başlayacağız. Yerlerimize geçelim, başlayacağız.
Ülkenin karamsarlığa boğulduğu, herkesin içine kapanarak bizim adımıza gür bir sesle haykıracak kimse yok mu dediği bir dönemde cesaretle ve samimiyetle biz varız, biz varsak bu ülkenin geleceği var diyerek ayağa kalkan partimizin değerli kurucuları. Bundan iki yıl önce yüz elli iki kurucumuzla birlikte zorlu ama kutlu bir yola çıktık. Daha sonra bu kervana kadın erkek, yaşlı genç, on binlerce vatan evladı umutla, azimle ve cesaretle katıldı. Kimimiz kurucumuz Mehmet Aşan dostumuz gibi menzili görmeden hakka yürüdü. Kimimiz Covid yatağından faaliyetleri sürdürmeye çalıştı. Kimimizin evi kurşunlandı. Kimimiz sokak ortasında çakalların saldırısına uğradı. Kimimiz troll, troll çaylaklarının baskısıyla ifade vermeye çağrıldı. Kimimiz kendilerini rızkın sahibi zanneden gafillerce işimizi, aşımızı kaybetti. Özetle her türlü baskıya maruz kaldık. Bütün bu baskılara direnen gençlikle biz de gurur duyuyoruz. En sonunda kuruluş günümüz olan on iki Aralık için mutabakat sağladığımız Haliç Kongre Merkezimizde yıl dönümü kutlamamıza da otobüsümüzün davet anonsu yapmasına da engel çıkarıldı. Arkadaşlar, onlara baskı, bize kararlılıkla direnmek, inançla yürümek yakışır.
İktidar baskıları da, medya ambargoları da, ismimizin yer almadığı anket formlarıyla kamuoyu yönlendirmesi yapan anket manipülatörleri de bizi engelleyemez. Bir gün onlar da gelecek gerçeğini, bu salonda haykırılan gelecek gerçeğini görmek zorunda kalacaklar. Evet, onlar gidecek, biz geleceğiz. Onlar gidecek, biz geleceğiz. Biz kim miyiz arkadaşlar? Biz ister Cudi deyin, ister Ağrı, insanlığın yükünü çetin bir yolculukta bünyesinde taşıyan Nuh'un gemisine mensup olan Mezopotamya'nın çocuklarıyız. Biz Hoca Ahmet Yesevi'den aldığı insanlık bilincini Asya derinliklerinden bu aziz vatana taşıyan kutlu bir yolculuğun öncüleri olan Hazreti Mevlana ve Hacı Bektaş Veli gibi Horasan çocuklarıyız. Biz Türkiye'yiz. Türkiye biziz. İki yıl önceki kuruluş konuşmamda vurguladığım gibi farklı yaşlardayız ama hepimiz genciz, genciz, genciz. Farklı inançlara mensup, farklı dilleri konuşan, farklı etnik kökenlerden gelen ancak bu aziz toprakları vatan bilen ve geleceğe birlikte omuz omuza yürümeyi şiar edinen bir topluluğuz. Farklı kökenlerdeniz ama hepimiz eşit ve onurlu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Üç nesil olarak çok sancılar yaşadık, çok acılar gördük, çok çileler çektik. Ama geçmişe değil geleceğe, nefrete değil sevgiye, öfkeye değil merhamete, korkuya değil ümide ayarlıyız. Biz yola çıkarken Anadolu'ya bir selam veririz, ayağa kaldırırız demiştik. İnanmadılar. Ama işte Anadolu ayakta, Anadolu burada, Rumeli burada, Türkiye burada. Peki gençler, seçime gitmeye var mısınız? Seçimde bu baskıcı yönetime dur demeye var mısınız? Omuz omuza Anadolu'yu Rumeli'yi ayağa kaldırmaya var mısınız? İşte buradan Ankara'da seçimden kaçanlara çağrıyı buradan bir kez daha yapıyoruz. Artık erken seçim demiyoruz. Hemen ve acil seçim diyoruz. Son yıllarda milli bekamız tehlikede söyleminin örtmeye çalıştığı otoriter yolsuzluk düzeninin kıskacı altındayız. Son günlerde gündeme gelen ekonomik krizden OHAL yönetimi çıkarma çabaları bu kıskacın nasıl işlediğinin en çarpıcı örneklerinden birini oluşturmuştur. Değerli dava arkadaşlarım, işte biz kaos ile baskıcı yönetimler arasındaki bu kısır döngüyü kırmak için yola çıktık. Bu kısır döngü teslimiyetçi anlayışlarla veya zahiri kurtarmaya dönük günlük politikalarla değil, cesur bir yenilenme hamlesiyle aşılabilir. Gelecek Partisi'nin amacı insana, zamana ve mekana hakkıyla hitap eden kapsayıcı bir yenilenmeyi, kapsayıcı bir ihyayı başlatmaktır. Bu yenilenme hamlesi için önce psikolojik bir devrim gerçekleştireceğiz. Korku ve ümitsizlik baskıcı yönetimlerin psikolojik gıdasıdır. Tanımlanmayan düşmanlar, bölünme, irtica veya kazanımları kaybetme gibi korkular ekonomik krizi tetikleyen ama alıkonmayan dış ve iç mihraklar halkta gelecek korkusu oluşturur, baskıcı yönetimlerin önünü açar.